Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en muhteşem görüntülerini bir araya getirip yepyeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Ve bu en güzel görüntüleri, en özel kareleri, aşk dolu, sevgi dolu, muhteşem manzara dolu paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.